Ayrı şebaplardan şunu gel.
Gel kardeş.
Selamun aleyküm abi, hoş geldin.
Aleykümselam serbest.
Aleyküm selam. Biz de bekleyin bir tanesi gele selam verelim.
Aha. Usta hele geç orada otur, sen bu işin ehliysen hele bir yorumlama yap.
Bizde iki göz var, sende dört tane, sen daha iyi görüyorsun.
Bir tane sana vereyim.
Dişi güzeldir abi.
Hani senin şebabın nerede?
Kümese dayı.
Abidir dişi olan değil.
Dişi öndeki.
Erkek aslında gözü patlatmamış, istenilen düzeyde patlatmamış.
Erkek yaşlı.
Abine
Bu, bu artık patlat. Eğer ben patlatırsam bu patlar.
<laughs> Erkeğin daha davası bitmiş.
Patlatmaz. Adam
Daha neyini patlatacak?
genç, şimdi genç olsaydı belki. O yaşlı bir erkek.
Bu erkek ne iş patlatmaz.
Sen ne laf ediyorsun abi?
Nasıl?
Ne laf ediyorsun?
Ben de şey şabar, ben şabar da şabar. Ben de yeni besliyorum, daha bir sene oldu.
bu hayvan gözünü, hayvan nasıl gözünü patlat.
Ben de fazla anlamam ki.
Hocam nasıl şebaplarımız? Aleykümselam.
Ama
Hele gel.
E git sen de getir. Git hadi git.
Şebabın geldiği çok ya, kendini yapmıyor.
Ben de.
Çünkü yapıyor kendini. Ha bu erkek o dişiye gider ha.
Ben sana, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yo ben ayıkım bunu.
Aslında
Bak öndekini mi?
Usta nasıl? Bir şey var.
Bu erkeği tut bakalım.
İşaret var.
Sen şey çekmişsen.
Evet. <laughs> E abi gerçeği söylüyor yani. İşaret yoksa ne ben besliyor?
iki üç aylık yavruydurlar ya.
Üç dört tane kavurdular.
Bu senenin yavruları.
üç dört aylıktırlar ha. Yani bu, bu sezonun, bu yazın yavrularıdır.
Bu bir başı uzun ayak değil mi bu?
Ha bu yavru değil ama.
Eke mi o?
Bu e, erkek
İlk yumurtasını eden ayna kuyruk tek şu.
Bunlar da serbestin kuşlarıdır ha. Seni de fenomen eder ha. Serbest.
Tabii tabii abi, iyisi bizde.
Seni de tüm dünyaya yayar ha.
İyisi bizde, iyisi bizde.
Ama iyisi sahnede olur. <laughs>
Sen hani o genç erkeği getirmedin.
Güzel bir günde tam kendini yapar böyle çekmiş.
Gel bakalım.
Bunlar da bizim kürenklerimizdir.
Yani sen onun rengi abi nasıl?
Ya da bir dişi mat değil mi?
He?
Dişi biraz mat değil mi?
He. He getirip işte Google'a getir, bunu da şey yapar. Bunlar ne kadar şebap gibi kafa donları bile krem rengi olsa o kadar iyidir. He. Biz de ona çok dikkat ediyoruz. Yani biz de yavaş yavaş bunları şebap gibi bile Ayakları, baldırları, kelleleri, boğazı hepsini böyle
Nasıl kıracaksın? Nereden kıracaksın yapacaksın?
kendilerinden abi çıkıyor çıkıyor.
Çıkıyor mu kenara?
Bazen geliyor böyle bir tane bir baksan maşallah.
Ayağlı ayağlı geliyor.
Şimdi iyi iyiye vursan iyi iyiye çıkar. Ama iyi iyi normala, iyi kötüye vurduğun zaman hep geri gidersen, ileri gitmez.
Sırtların birinin beyazdır, birinin esmerdir yani. Şu fark ediyor mu abi?
Nasıl? Gagası, sırtları.
Yok sırtları sırtları. Bel kısmı, bel kısmı var ya.
Sırtı ne kadar gök mavisi olsa o kayıdır.
O da beyaz olursa
Bunun donu daha güzeldir bu erkek tanesi. Onun donu iyi değil, rengi ya.
sırtında beyaz var ya, bel tarafında beyazlık var.
Sırtı temiz olacak.
Olması lazım. Değil mi? Olmaması lazım.
Temiz olacak. Bu, bu, bunlar olmayacak. Bu temiz olacak.
Ha. Bu göğsündeki üçgen nasıl olacak abi?
Yuvarlak olacak bu göğsü.
Yuvarlak. Bunlar sırtında üçgen yok tabii. Şalvarda üçgen var.
Selamünaleyküm Asım abi. Ne yapıyorsun abi, iyisin?
Getir oyunu da bırak.
Alo. Ha, sesin geldi sana.
Bunlar hepsi aynı soydur.
Evet.
Orada iki tane daha vardı. Bir dişi var ya götürdü.
Evet.
Daha yapmamıştı kendini. O da.
Peki Kemal abi bu kuşun kepezi yapısı şeyi nasıl?
On numara, on numara. Bir eksiği yok.
Ee, şey Kemal abiye bir dişi vermişsin. Kepez yapısı şey.
Tamam ben anladım. O buradan egridir.
He, o, bu evde değil değil mi?
Ha yok, yok, yok. Bunda yok, yok abi yok. Onun ondaki de yavru verse egri vermez.
He.
Yok. Kepezi abel ol, abel'edir ha. Birincisin.
Ha, yavru çıkarmışsın.
Hmm. Hayrını gör Kemal abi.
Eyvallah, eyvallah.
O da soyu bunlara dayanıyor. Yani ana bunlara dayanıyor diye baba kırdırmış. Erkek eksikliğimiz vardı diye sana.
Yani
Söyledik o zaman da sandık. <clears throat> Yani orijinal bir ankut odur yani. Budur, odur. O götürdüğümüz dişidir.
Hmm.
Şimdi bu hazırdır bu kuş. Yalnız bu hazır değil.
Niye?
Daha gençtir, daha yapmamış kendi. Çift olmamış.
Ondan sonra bir tane yeni başladı. Büyük bir tane başlayacak.
Çav Emre be ki.
Başı kıvırayım kevite.
He?
Allah ısrar etsin.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Vallahi soğuğa gitti ya.
Yalnız kuşların ayakları hepsi aynı. Aynı ayakta gene hepsi kuş aynı.
Hmm.
Dediği gibi kandan.
Dolayı.
Daha var bunların iki iki üç iki üç çift genç olanları da var odada, hepsi tüydedir. Sana getirim kan gibidir böyle elinde kaybolur. Elinde kaybolur, anladın? E nedir bu şimdi, bu da iki yaşına gelse bunda da beyazlık verir.
Ya o ayrı bir konu Murat abi.
Yani verir yani, şimdi ben yani neyse söylüyorum yani.
Kan, ayakın açılmasına ben diyorum şey, beyazlığına demiyorum.
Evet. Ne? Bak ayakları sığdır mesela.
Bu genetik çünkü aynı kanı kullanıyoruz.
Bak sığdır ayakları. Öyle kat kat kattır böyle, öyle şey değil yani.
Başka bir erkekle çiftleştirme.
Bak alt rengi kan gibidir. Bu erkekte de var bir ayağında bak böyle yani.
Var.
Var yani şimdi neyse söylüyorum yani. <coughs>
Mehmet abi ikisini verebilirsin.
Dişileri versem o da yani versem yani bunu veririm sana.
He?
Bir tane. Yani vermem onu.
Sende çıkıyor zaten ekeler sende.
Yok abi çıksa da bırak.
Ay Mehmet telefon te nexweş bû. Ecan bize keva rengê wan qirmîş dikeve.
Ya o da.